Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Egg Wars oynayacağız. Yeni serimiz Minecraft. Hayırlı uğurlu olsun diyerekten hemen Egg Wars'a giriş yapalım. Arkadaşlar e, kasıyorsa kusura bakmayın. Hemen girelim. Kitimizi de alalım şuradan hemen. Tavşan kiti. Oyunun açılmasına kırk saniye. Oyun başlamasına kırk saniye. Arkadaşlar oyun başlarım, ben videoyu açarım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet. Bu mu bir de istemem ha. Burada biz veremeyemem ben. Neyse. Son bir saniye, evet başladı. Hemen uç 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 uç. Lan lan. Abi ya. Biz onları alamayacağız değil mi? Tamam aldık. İlk biz aldık. Ee, hemen ortaya yol yapalım dur yazayım. Arkadaşlar yeni serimiz Minecraft. Umarım güzel geçer. Güzel bir seri olur. Ee, yeni seriye özel bir otuz like gelirse çok sevinirim. Kardeşim git. Hadi. Tamam. <coughs> Oyun delisi. Ee, Wolfteam kutu açılımı yaz. Çıkar. Şuradan hemen kendimize setimizi çekelim. İyi değil ama setimiz olsun. Ee, şunlara hemen giyelim şöyle. Arkadaşlar uzun zamandır wolfteam videosu gelmiyor. Ee, çünkü niye derseniz çarım boşaldı. Yani şimdi pek fazla bir şey kalmadı ondan. Ama yakın zamanda yeniden başlayacağım. <coughs> Kusura bakmayın. Hadi. Umarım bak. Aha. Abi ya. Umarım arkadaşlar hiç kıran olmaz dedim. Düştüm. Zaten bu yolları ben pek yapamıyorum. Koş koş koş. Alamadım ya. <coughs> Hadi. Parmağımızı çıkartalım. Aha. Hadi birader. Ortaya gitmişlerdir bile. Şöyle hemen alalım. Kardeşim bir oraya bir oraya gidiyorsun. Lan biz attık mı onu? Bilmiyorum ki. Neyse. Hadi. Umarım yeneriz yani. Ne diyeyim. Lan köylüye ne yapıyorsunuz siz orada? Ee, şuradan alalım. Arkadaşlar alacağınız şeyin üstüne gelip e, mesela ben kazma alacağım. Kazmanın üstüne gelip ikiye tıklıyorum. Gördüğünüz gibi geliyor hemen. Bakın. üçe tıklıyorum. Gördüğünüz gibi. <coughs> Bilmeyenlerin de haberi olsun. Bilenler de bilmeyenlere söylesin. Hadi kardeşim. Yürü abi, yürü abi, yürü abi. Kırma mı gitsem diye düşünüyorum. Ben kırmaya gideyim en iyisi. Bu mavi mi? At abi diyeceğim de. Aha kasıyor. Ay ben hemen gidip kırayım. Ee, aha diamond attı lan. Ha, ölebilirim. Selamünaleyküm kardeşim. Hadi bakalım. Obsidian deme. Evet be. En sevdiğim şekilde. Bak. Sen gel gel. Başka başka. Sen sen. Lan oğlum. Oha. Ölmüyor lan bu. Tamam. Aşağıda biri daha var. Gel gel gel. Nereye kaçıyorsun sen ya? Nereye kaçıyorsun birader? Bak kardeşim. Biz burada oyun oynuyoruz. Sen kaçıyorsun. Ayıp ediyorsun bak. Hadi son bir kere daha vurdun mu? Evet. Mavi takımı dağıttılar arkadaşlar. <coughs> Ee, hemen dolsun da şu diamondlar. Umarım yeni serimizi beğenirsiniz arkadaşlar. Dur abi ben hemen gidip şuradan bir set çekeyim bak. Set önemlidir birader. Dağıttım ama iyi dağıttım bu bebeleri. Dur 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 dur. Korkmaya başlarım yavaş yavaş. Al şunu, şunu da al. Şunu da al. Şöyle yapalım. At aşağı. Aha abi geliyor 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 geliyor. Gel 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 gel. Lan oğlum sana vurulmuyor. Biz hangi takımız? Biz yeşiliz. Lan bizim yumurta kırılmış ya. Sıkıntı abi. Sıkıntı sıkıntı. Şunu ye yemem lazım çünkü aşağı düşeceğim yoksa şuraya kaç kaç kaç. Abi şuradan hemen ben bir gapple yapayım. Dur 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 dur. Oğlum aman. Lan. Oğlum. Geç şuraya geç. Lan gel lan buraya sen. Gel bir gel. Bebe. Kasıyor ya. Heh aşağı düştü bebe. Hacker değil değil mi? Geri yukarı gelmez. Abi. Acilen ben bir kılıç yapacağım. Hani çok lazım. Of tamam tamam tamam. Hemen kendime kılıcımı çekeceğim. Bizim bebeler ölmüş ya. Sıkıntı. Bakalım kendi başıma oyunu kazanabileceğim mi? Al şunu. Şuradan da kazmanı al. Abicim altınlar açtıysanız çok güzel olacak. Açmamışsanız Allah belanızı vermesin. Allah belanızı vermesin. Hadi kardeşim ben dağıtmaya gidiyorum şimdi. Şuradan da bir tane şey yapalım. Ee, ençli yapalım bir tane. Tamam. Hadi kardeşim. Kazamız mübarek olsun. <coughs> Ölürsek de yapacak bir şey yok.
Hadi bakalım. Şurası bizim yerdi. Şurası ya kırmızı ya da sarı. Önce kırmızı mı dalsak diye düşünüyorum. Abi yolu kırmışlar. Yolu kırmışlar, çok sıkıntı. Bunlar gelişebilir. Siz? Tamam, siz kırmamışsınız. Siz kimsiniz? Siz sarısınız. Enişli yapayım. Ee, desem mi enişli? Kardeşim. Gel bir tim ola. He? Takım oyunu yani bu. Oğlum bak gelirsem oraya kaydırırım seni. Onun için can düzeltme bana. Beni yorma bak. Tim yapalım hadi gel. Abi buna ben bir Q planı yapmak istiyorum. Q planı. Hadi. Allah. Gel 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 gel. Lan lan oğlum aşağı düşmüyor ha. Hayatım kayar. Lan nerede? Aha. Abi kaç. Keşke mı? Şaka yapıyorsun. Hadi enişli yedik. Bu bizim, bu bizim abi, bu bizim. Neredesin lan bebe? Oha lan buna vurulmuyor. Koş koş abi koş. Abi koş. Koş abi koş. Bak şimdi bak. Şu gerizekalıya bak. Sen de gel, sen de gel, sen de gel. Gelişmeden. Abi kır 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 kır. Tamam abi. Sen gel buraya. Bir gel hele, gel gel sen. Abi dur dur dur. Hadi abi bu oyunu tek başıma bitireceğim ben. Abi düşecektim az daha ya. Allah! Abi ya. Lan oğlum. Abi düşmesem yerdim ha. Düşmesem hepsini yerdim ha. Bunlar tırto. Bunlar yerdim ben ya. Ciddiyim, bunlar tırto. <coughs> Bunlar bebe ya. Bunları yerdim ben.
Bir oyun daha mı atsak ya, güzel gitti ha. He? Ben bir bakayım kaç dakika olmuş arkadaşlar. Ee, neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Gerçekten bak moralim bozuldu. Orada aşağı uçmasam hepinizi yerdim. Ee, neyse kaderde böyle varmış. Kaderde ölmek de var, öldürmek de var. Ee, bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala hala abone değilseniz abone olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.